Herkese merhabalar. Yeni bir Emlak Notları programıyla karşınızdayız. Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, süperim. Şimdi şöyle bir konumuz var. Elektronik ilan doğrulama sistemi, E I D S diye bir e, sistem diyeyim, devreye aldı e, devletimiz. Ya bu gerekli miydi? E, bundaki zorunluluklar neler? Neden e, böyle bir sisteme geçildi? Bunları konuşmak istiyorum. E, şöyle başlayalım. Bu elektronik doğrulama sistemi nedir öncelikle?
Elektronik doğrulama sistemi şu aslında, ilan portalları var biliyorsun, bir taşınmaz satacağımız zaman veya kiralayacağımız zaman bu portallara ilan girişi yapıyoruz. Ama daha önce bu portallar bizden şunu sormuyordu. Sen giriyordun, bir taşınmazın var veya yok fark etmez. Kafana göre bir ilan yazıyordun ve oraya tıklıyordun. İlan vere bastığında yayına alıyordu fotoğraflarıyla birlikte. Senin değil tabii portföyü.
Kimin, yani kim olursa olsun herhangi bir yere girebiliyordun kafana göre.
Ee, kim olursa olsun girebiliyordun. E bu da şunun önünü açıyor. Bu sefer o portföy gerçekten var mı? Bu portföyde onu sen pazarlıyorsun ama gerçekten sen bunda yetkili misin, değil misin? Bir bakıyorsun aynı ilan on kişi girmiş. Sen iki milyondan girmişsin, o üç milyondan girmiş, öbürü dört milyondan girmiş. Herkes farklı bir rakam söylüyor. Dolayısıyla burada bir bilgi kirliliği var. Kötü niyete kullanılma durumu olabiliyor. Bundan kaynaklı dediler ki siz portallara ilan girişi yaparken öncelikle bu ilanı veren kişiler de E-Devlet'ten bir doğrulama yapacaklar. Çok kısaca tüketici ilgilendiren kısmıyla söyleyeyim. Sen bir ev kiralayacaksın. Girip E-Devlet'inden taşınmaz yetkilendirme yaparak bir emlak firmasına yetkilendirme veriyorsun. Veya bir yakınına da verebiliyorsun birinci derece. Bu şekilde ilan girebiliyor bu portallara. Yani
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi anlattığın kadarıyla hani yani insanlar dolandırılabiliyordu, işte yetkisi olmayan insanlar. Yani gerçekten devlet bunu insanlar dolandırılmasın diye mi çıkardı, yoksa arkasında farklı sebepler de var mı? Ne düşünüyorsun?
ya birincisi şu var, sadece dolandırılmasın değil bence. Dolandırılmak bir konu, önemli bir konu. Mesela şunu da yaşadık biz. Devlet şunu da tespit edemedi bir dönem ve buna bayağı uğraştı. Örnek veriyorum, o dönem şey açıklandı, bir kampanya açıklandı. Evlerin fiyatlarını bir anda beş milyondan on beş milyon yaptılar. Veya o kadar çok olmadı ama beş milyondan yedi milyon yaptı.
Mesela kredi kampanyası çıktı.
sekiz milyon yaptı. Ha.
Ev sahipleri ya da artık emlakçılar mı diyeyim kimse e, ilanlardaki fiyatlar bir anda arttı diyorsun.
Evet. Portala dediler ki kim bunlar kardeşim? Bunları ver dediler. Portala yok kişisel verilerin korunma, orada kişisel verilerin korunması diye bir şey yok da.
Kişisel verilerin korunması. <laughs> Yok mu? Devlet istedi mi hemen alıyor diyorsun.
Ee, onu verirsin yani, böyle kişisel verilerin korunması diye bir şey orada söz konusu değil de kim onlar dediler. E bakıyorsun gerçek bir kullanıcı değil. E, o portföyle alakalı gerçekten mesela müteahhitin, işte A B C müteahhitin diyelim daireleri, ama A B C müteahhitinin konudan haberi bile yok.
Hı?
Yani o daireyle bir alakası yok gibi orada bir tespitsizlik sorunu da ortaya çıktı. Dolayısıyla orada da bir bence devletin motivasyonu oldu yani hani ilanları kim veriyor denildiğinde.
Hı. Daha belki yani bu işi, yani gayrimenkul alım satım kiralama işlerini devlet biraz daha bir saniye kardeşim benim kontrolümde olsun, ben denetleyebileyim.
Hı hı.
Sonuç olarak veri çağındayız. Ben bu verileri tek tuşla tık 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 dökeyim.
Evet, orada bir regüle etme durumu söz konusu. Aynı zamanda bunun yanında bir motivasyon daha var. O da şu, fiyat belli kesimdeki insanlar tarafından domine edildiğini, işte yükseltildiğini de düşünüyor devlet burada. Mesela elektronik ilan doğrulama, Ha, elektronik ilan doğrulama sistemiyle de fiyatların düşüreceği düşünüyor.
Emlakçılar mesela İlanları yükseltiyor.
Ha ben buradaki fikrimi söyleyeyim sana, düşmez.
Böyle bir şey mümkün mü?
Niye düşmez biliyor musun? Genelde bu fake ilancılar var ya, ucuza ilan giriyorlar.
Hı hı.
Yani ne yapıyor mesela? Diyelim ev on milyon lira, beş milyona giriyor. E, ya buradan kapora dolandırıcılığı yapıyor ya da diyor ki aa Tayfun Bey o beş milyon olan satıldı da diyor. Elimizde diyor yedi milyona şurası var diyor falan. Yani bu ikisi için kullanıyor.
Müşteri çekiyor.
Aynen. Dolayısıyla hani orada mesela şunu yapmıyor adam. sekiz milyonluk eve on iki milyona kolay kolay girmiyor. Yani belki vardır ama istisnadır. Yani yüzde beş, yüzde on, yüzde doksanı bu fake ilan girenlerin e, müşteriye gel gel yapmak için işte hani gel böyle elimizde bir portföy var yapmak için yapıyor.
Peki devlet şuna müdahale edebiliyor mu? Mesela benim evim var sekiz milyon. Ya ben on iki milyona çıkarttım. Hiçbir sebep de yoktu.
Yok, öyle bir sıkıntı yok.
Hani dedin ya mesela fiyatları kim yükseltiyor? Yani buna şimdi peki buna müdahale edemediği bir şeyi niye denetlemek istesin? Yani bu fiyatları kim yükseltiyor? Ya yükseltiyor, yükseltiyor. Serbest piyasa.
Orada şuna bakıyor. Gerçekten mal sahibi yükseltmiyor, acaba emlak firması yükseltiyor diye bakıyor. Zaten bazı emlak firmaları ceza yedi.
Ya böyle bir şey mümkün mü mesela? Sen benim evimi pazarlayacaksın.
Hı hı.
Mesela konuşuyoruz. Diyorsun ki abi senin evin sekiz milyon eder diyorsun mesela. Ya da işte ekspertiz yapıyorsun, neyse söylüyorsun.
Hı hı.
Sonra kafana göre benden habersiz benim evimin fiyatını yükseltir misin?
Yükseltmem. Biz zaten kesinlikle yükseltmeyiz de. Piyasada yalnız şöyle şeyler yaşayanlar oldu. Sen dedin ki on milyon yap benim evimin fiyatını, sekiz milyon on milyon yap dedin. Ben de bir yazılı belge almadan senden yükselt. Bu sefer top döndüğünde sen dedin ki <laughs> yok ya benim haberim yok hani yükseltmiş ama ben demedim, o kafasına göre demiş, sözleşmemiz falan da yok dedin.
Ha ben demedim.
Bu sefer emlak firması oradan ceza yedi.
Hmm.
Dolayısıyla burada hani bu tip yükseltme yapacaksa eğer kişiler, ki bizim tavsiyemiz şu, zaten piyasasında olan bir gayrimenkulün fiyatını yükseltmenin hani oradaki manası yok.
Bir anlamı yok.
Bu, bu portföyler çalışılmama ama gerçekten haklı bir fiyat artışıysa bu durumda da Tayfun Hacıyan'dan benim e, yazı alıyor olmam lazım. İşte bu evin fiyatını şu fiyattan şu fiyata yükselttim diye. Yani serbest piyasa geçerli. Orada siz sen evine yüz milyon da isteyebilirsin, yirmi milyonluk evin. Ama e, sadece şey olur, ilanda böyle durması için bir e, öyle bir şey olur yani vitrin, vitrin olur yani.
Evet yani bunu kimse karışamaz diye düşünüyorum. Satılmaz ama istiyorum. Ya peki böyle şeyler de var. Mesela yani yanlış mı ilan rakamını giriyorlar bilmiyorum ama bazen dolaşıyorum mesela ilanlara. Ya hiç alakasız bir lokasyonda iki artı bir ev mesela sallıyorum muadilleri bir buçuk iki milyon. Adam yazmış mesela yirmi beş milyon. Ya yanlış mı yazmış yoksa ya buradan bir şeyler amaçlanabiliyor mu?
Bazen fiyat hata da olabiliyor, hata da olabiliyor.
Yani bu dolandırıcılık yöntemi mi?
Yani oradan dolandıramazsın herhalde. Adam iki buçuk milyonluk eve yirmi beş milyon <laughs> vermek istiyor diye sana ulaşmaz herhalde.
Ya da şey yani mesela diğer taraftan düşünüyorsun yani acaba bir kara para mı aklıyor hani? Bak kardeşim yirmi beş milyondu sattım işte oradan geldi para.
Ya o kadar komplike değil de yapılanlar ne var biliyor musun? Mesela çok enteresan bir şey var. Şu anda elektronik doğrulama ile alakalı biliyorsun yılbaşı itibariyle kiralık portföylerde ilk etapta birinci faz olarak bu alındı. Şu anda satılık iş yerlerinde de uygulamaya alındı. E-Devlet onayı. Buradaki konuda ne var? Dolandırıcılar şu anda yeni bir yöntem geliştirmişler. Onu anlatayım hemen sana. Ne yapıyor biliyor musun? İlan sitelerine, daha doğrusu işte sosyal medya sitelerine şöyle bir ilan veriyor. Emlak ilanı girerek para kazanmak ister misin? Diyor ki sen, biz sana şartları anlatacağız. Günlük şu kadar para kazanacaksın. İşte diyelim bin beş yüz lira.
Hı hı.
Herhangi bir şey yapman gerekmiyor. Sadece gir evinin ilanını dediğimiz portala yayına gir diyor. Sana anlatıyor işte.
Kendi evinin yani ev sahiplerine yapıyor bunu.
Evet, kendi evinin. Evet ama diyor ki sana başlık belli. Örnek veriyorum Şişli'de iki artı bir daire. Fiyat belli. Her şey belli. Doğrulama aşamasına geldiğinde E-Devlet'ten onayını ver diyor sana. Sonrasında ilanı yayınla ve biz sana Akşam gece sıfır sıfırda paranı yatacak diyor. Her gün hesap göreceğiz diyor falan.
Hı.
E şimdi burada öyle bir sistem kurmuşlar ki aslında dolandırıcı sen oluyorsun gibi bir durum var yani.
Yani benim, benim mesela benim bir evim var satılık.
Hı hı.
Bana diyor ki sen evini ilana gir, ben sana bin beş yüz lira para vereceğim.
Genel aslında senin evin e, satılık değil.
Ha yani.
Senin üstünde evin varsa yeterli bu onlar için. Diyor ki kiralık ilan gireceksin sen. Yani senin evinle falan hiçbir alakası yok.
Hı. Yani evi onlar söylemiyor yani, hani kendi evin olması lazım.
Mesajlara da
Değil mi? Çünkü E-Devlet'ten.
doğrulama için kendi evin.
Yani evet.
Onlar evi sana onlar söylüyor. Fotoğrafları onlar atıyor. Her şey senin evine ait değil hiçbir şey.
Hı.
Ama onayını senin evine ait veriyorsun. Bu şu demek oluyor.
Ha.
Adam birini dolandırdığında seni bulacaklar. <laughs> Yani diyecekler ki senin buradaki evin onayı sana aitti.
Evet.
Ama ilan başkasına ait. Bu kişiler nasıl dolandırıyor diyeceksin. Sana diyor ki telefonla arama butonunu kapat. Sadece mesaj diye tıkla yayına girerken mesaj atanlara da kendi numarasını falan yazan böyle metin var, onu iletiyor. Yani acayip bir dolandırıcılık yöntemi.
<laughs>
Dolayısıyla dolandırıldım ya ben mağdurum. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Bakıyorlar bu ilan kimin? E, Tayfun Hacıyan vermiş. E, evi de kimin? Onun. Burada sen direkt şey oluyorsun. Hani ona sazan sarmalı mı diyor. Yani ortada dolandırıcı yok. Sen e, mağdurken bir anda dolandırıcı gibi oluyorsun yani.
Hiçbir suçum yokken bin beş yüz lira için
Dolayısıyla burada bilmiyorum yapan var mı ama ben en az otuz tane falan bu konuyla alakalı şey aldım. Hani e, geri dönüş aldım.
<laughs> geri dönüş yapıyor insanlar. Yani bayağı var o zaman.
Dolayısıyla hani mağdur olan duymadım ama ya işte gerçekten böyle gitmiş mesela piyasada fake ilan vermiş, böyle bir şey olabilir mi falan diye sordular. Orada dikkat etmek lazım ya. Mesela bu hı.
Peki ilan portalları buna kendine ne kadar ev şey yaptı, dönüştürdü? Yani mesela he, ama şöyle mesela ben diyelim ki e şimdi ben başka bir evin fotoğrafını, başka bir adres, başka bilgilerle giriyorum.
dönüştürdü. Şu an doğrulama olmadan giremiyorsun kiralık ilan.
E-Devlet'ten diyelim ki kendi evimin onayını veriyorum. Yani doğrulama portalı hani bu burası senin evin değil.
Onları eşleştirmiyor. Onları eşleştirmiyor. Yani mesela sen onayı verdin bu Şişli'deki şu lokasyondaki ev, onu eşleştirmiyor ama şunu veriyor.
Ha, öyle bir sistem yok.
Ya orada da artık biraz kişinin bence şey yapması lazım ya. Bir düşünüyor mu?
Ayıkması lazım. <laughs>
Ayıkması lazım ya, düşünsene. Sana diyor ki Şişli'de ev gireceksin diyor. Böyle bir evin yok. Düşük bir kiraya söylüyor. Gireceksin. Adam oradan kapora toplayacak belli yani. E-Devlet onayı butonuna geldiğinde artık aklının başına geliyor olması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Yani orada bir dur ya ben ne yapıyorum diye düşünmen lazım.
Peki şu anda işte e, kiralık evlerde zorunlu, satılık iş, kiralık iş yerlerinde yani zorunluydu.
Satılık iş yerlerine de zorunluluk geldi. Zaten kiralık iş yerlerinde zorunluydu.
Peki mesela bir de şey var. Müteahhitin evini satıyorsun mesela, bir proje alıyorsun.
Satılıklarda şu an zorunlu değil.
Mesela müteahhit iş yeri olarak da satıyor olsa yine bu zorunlu mu? Yani müteahhitten nasıl yürüyor iş?
İş, iş, o müteahhite şeye bakmıyor. Müteahhitmiş, sahibinden satıyormuş, emlak firmasından satıyormuş bakmıyor. Eğer sen satılık bir konut giriyor şey.
Hani mesela daha tapusu çıkmamış evleri satıyorlar ya.
Hı hı.
Yani orada neye göre bir doğrulama isteniyor?
Orada tapusu olmayan yerlere bak. Tapusu çıkmamış başka bir konu, tapusu olmayan başka bir konu.
Evet.
Mesela öyle bir seçenek var. Mesela kapıcı daireleri var, tapusu yok. Tapusu yok diye giriyorsun oraya mesela. Hani öyle seçenekler var.
Hmm. Ama onu kim doğruluyor mesela? Tapusu yoksa sahibi de yok gibi gözükmüyor mu bu?
Onu buluyorlar ya. Öyle mesela bir ki ben onu duydum. Biri öyle hani tapusu yok diye yazmış ama tapusu olduğunu tespit etmişler taşınmazın. Taşınmaz numarası falan da giriyorsun bir şeyler.
Hı hı.
Öyle olunca onu tespit ediyorlar yani.
Anladım. O zaman yani devlet sistemini güzel kurmuş.
Yani.
Peki burada mesela yani şöyle şeyler de oluyor, diyelim ki evi satıyorsun ama sattığın değerden daha düşük rakamlardan gösteriliyor mesela.
Hı.
Devlet bunun da mı belediye işte raiç rakamlar falan var, sallıyorum.
Öyle mi? Biz öyle, biz öyle şey bilmiyoruz. <laughs> Bizim müşterilerimiz, Bizim müşterimiz hep tam gösteriyor.
<laughs> Hani bir arkadaşım var diyelim. <laughs> Yok hani bunlar oluyor ya, bunlar piyasada biliniyor sonuç olarak yani.
Tamam. Doğru.
Bunun önüne bu sistemle geçer mi yoksa hani bu da yetersiz kalır mı?
Hatta şu an Türkiye'de çok popüler bir davada da öyle bir konu vardı yani evlerin fiyatının düşük gösterilmesiyle alakalı. Ya onu niyeyse şu anda o konuda çok bir düzenleme var. Birkaç senedir aslında öyle gündemler var. Hani bundan sonra tapudaki satış bedelleri ekspertiz değerine göre yapılacak. İşte coğrafi bilgi sisteminden tüm Türkiye'deki aslında konutların bulunduğu ortalama bir fiyat belirlendi, rayiç bedeller.
Hı hı.
Ama şu an piyasada ben hani onun bir karşılığını görmüyorum yani.
Peki buradan iş şeye gider mi? Mesela devlet bir fiyat sınırlaması getirir mi?
Uygulama yok.
Kardeşim işte Ankara'da, Çankaya'da, şu mahallede metrekaresi tab- tavan fiyatı bu gibi bir sınırlandırma getirebilir mi?
Getirebilir ya her zaman. Bu devlet yani sonuçta istediği uygulamayı yürürlüğe getirebilir. Ama bu konuda çok uzun yıllardır devam eden bir gündem var. Ben başka konular da var. Sadece tapu harcını etkilemiyor. Gelir vergisi, bu değer artışı kazancı vergisi gibi konular var.
Evet evet. Devlet için ciddi bir aslında kaynak yani burası ve buradan herhangi bir vergi kaçırmanın önüne geçmeye çalışacaktır mutlaka.
Dolayısıyla ciddi bir konu. Evet.
Hani bu sistem o sistem mi? Yani bundan dolayı mı böyle bir sisteme geçildi onu merak ettim.
O onun aslında bir adımı. Aslında hangi evin kaç paraya satıldığını tespit etmenin bir adımı. Doğru. Yani o açıdan bakarsan onun aslında bir altyapısı yapılıyor. Ben olsam ne yapardım mesela? Yani eğer illa vergi alacaksam derdim ki ya evi kaç paraya sattığım benim için önemli değil. Sen mesela iki milyon evi hakikaten bir milyona satmış olabilirsin ama buranın ortalama rayici iki milyon liradır. Ben bunun üzerine vergi alırım.
Evet, gerisini ilgilendirmez.
Şey, tapu harcını, tapu harcını, yani senin kaça sattığına ben hiç ilgilenmiyorum ama tapu harcını sonuçta benim elimde hazırladığım kağıdın bedelini ben buraya iki milyonluk bir ev olarak görüyorum. Sen bir milyon üç yüze satman benim için önemli değil. Ben iki milyon lira üzerinden senden tapu harcı alırım derdim ben olsam. Böylece tapu harcı geliri konusunu çözmüş olurdum. Ama bir konu var, o kalıyor yine. Değer artış kazancı vergisi. Bu sefer sen evi iki milyona sattın diyemem sana. Çünkü gerçek değil. O durumda tabii o farklı bir konu. Ama en azından tapu harcı benim dediğim yöntemle çözebilir. Belki en azından daha az sert bir tedbir olur. Belki önce onunla başlayabilir yani.
Peki böyle öngördüğün daha farklı geliştirilebilir bir sistem var mı E I D S'nin? Yani bir ileriki adımı şu olabilir gibi.
Ya orada çok şu anda hani öngördüğüm...
Ya ve bu mesela portal, çünkü şöyle mesela bu portallara yönelik bir şey yapıldı. Biliyorsun mesela bundan dolayı sosyal medyada artık ilan yayınlayamıyorsun. Ee, evet evet yani.
Evet aslında o da oradan çıkan bir konu. Aynen yani onların sosyal medyadaki platformların bu elektronik ilan doğrulama altyapısı olmaması.
Yani sen devletle entegre bir sistem kurmazsan kusura bakma diyor, sana ben ilan yayınlatmam diyor.
Doğru.
Yani bu sence bir ileriki dönemde tekelleşmeye yol açabilir mi gayrimenkul konusunda?
Satış konusunda. Yani yol açabilir. Zaten şu anda Türkiye'de biraz tekelleşme var diyebiliriz yani. Hani belli portallar üzerinden yapılıyor. Hatta belirli bir portal üzerinden yapılıyor.
Ya da mesela yani bu durum işte olumsuz yansır, artık eskisi gibi emlakçılar camlarına satılık kiralık <laughs> afişler asmaya devam eder mi?
Ha ya bak onu var ya, onu söylediler. Ben ona çok güldüm. Ona çok güldüm. Onu çok konuşuyorlar. Seninle konuşmuş muyduk hatırlamıyorum. Dediler ki artık insanlar çıkacaklar. Sahibinden nokta com'daki ilanlar kalkacak. Kapı kapı ev arama dönemi geri geliyor falan. Ya böyle saçma şeyler olmaz yani. Hani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Ya bu sistemden geriye gidilmez, ileriye doğru gider.
Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz abi? Şu anda bir kişi evini satmak istiyorsa bu platformlara girmesi gerekiyor. Yani, yani yetkili bir emlak firmasıyla birlikte pazarlama çalışmalarından bir tanesi bunun bu platformlara girilmesi yani. Biz şunu diyemiyoruz mesela emlak firması olarak. Ya biz hiçbir şekilde hiçbir portala ilan girmeyeceğiz. Niye? Bu bir pazarlama kaynağı, bir müşteri kaynağı. Yani belki de senin başka yapacağın yöntemlerle otuz günde alacağın sonucu beş günde almana yol açıyor. on beş günde almana yol açıyor. Dolayısıyla orada onu demek ya o çok akıllıca bir şey değil. Ben onu İlk duydum, çok güldüm. O boş bir konu yani. Yani yok adam çıkacakmış da gidecek orada kapı kapı ev gezecek. Abi kimin öyle bir vakti var ya?
Evet. O da doğru yani. Artık ben bu, <laughs> bir de branda bile görmüyorum ki artık kolay kolay.
Adam A V M'ye gitmiyor. Üstüne kıyafet almaya gezecek.
Yani artık tamamen dijitale dönmüş durumda.
Bu arada brandalar çok hala etkili yani. Bizim mesela ofise gelen telefon aramalarında hala brandalar büyük bir kaynağa sahip. Hatta birinci sırada diyebiliriz yani.
Hala insanlar o zaman çıkıyor sokağa arıyor yani.
Çıkıyor sokağa ama şöyle yapmıyor yani. Evinin karşısında var, onu arıyor falan. Hani çıkıp böyle bütün her yerde öyle deli gibi gezmiyor.
Ha de.
Önce ya da şöyle söyleyeyim. Mesela ofise geliyor ya, şöyle geliyor. Bir kağıda ilan numaralarını kaydetmiş. <laughs> Şu ilan numaralarınızı gördüm. Bunlar hakkında görüşebilir miyiz?
Bilinçli insanlarda.
Bilinçli geliyor. Aynen araştırıyor.
Var mı bu konuyla ilgili farklı söylemek istediğim bir şey?
Yok, başka söylemek istediğim farklı bir şey yok.
Bakalım bundan sonra bizi ne bekliyor? Elektronik ilan sistemi.
İlanlarda bu arada yaratıcılığımızı kullanmamız lazım.
Evet.
Ee, biliyorsun biz onu da burada söylemiş olalım. Ee, bu iş için bir ayrıca bir ekip kurduk senin önderliğinde ve ne yapıyoruz? İşte ilanların fotoğraflarını, ilanların bu bütün müşteri deneyimini kaliteli bir şekilde geliştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ilan sadece elektronik doğrulamayla da bitmiyor. Devamında bunun çekimlerinin de kaliteli olması gerekiyor.
Bu iş profesyonel olarak yönetilmesi gereken bir süreç yani onu da anlıyoruz. Evi olan insan ben tek başıma bütün bu süreçleri yapayım ve pazarlayayım dediği zaman çok ciddi bir vakit kaybı, zaman kaybı, emek. Kimsenin de o kadar vakti yok. Dolayısıyla hani en doğru, en profesyonel şekilde yapan insanlara bu işe emanet etmek en doğrusu diyelim.
Aynen, mesela ben itirafta bulunayım. Mesela fotoğrafın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Yani mesela seninle konuşuyorduk daha önce, sen anlatıyordun falan ama şimdi mesela içine girince ne oldu?
<laughs> Evet.
İki tane mesela biz videographer, iki tane grafiker, bunları işleyen, işliyorlar falan, gidiyoruz fotoğrafları çekiyoruz falan.
Tabii.
Operasyonlu bir süreç yani.
Yani tele cebinden şöyle telefonu çıkartıp şak şak çekmeyle e, profesyonel bir şekilde bu işi yapmak pazarlama anlamında da müşterinin ilgisi anlamında da çok ciddi bir etkiye yol açıyordur.
Aynı seviye. Aynen.
Onu ölçümlüyorsunuzdur.
Keyifli ölçümlüyoruz. Dönüşümlerin güzel olduğunu görüyoruz. Deneyim olarak da güzel bir deneyim sunmaya çalışıyoruz. Umarım daha iyi bir noktaya taşırız sektörü de. Keyifli bir sohbet oldu.
O zaman evet, güzel bir sohbet oldu. Bir programın daha sonuna geldik. Farklı bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.